Karbonhidratlarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Enerji verici olarak ilk sırada kullanılırlar. Doğrudur. Karbonhidratlar birinci dereceden enerji verici besinimizdir. Birinci dereceden kullanılır. Yağlar iki, proteinler üçüncü derecededir. D N A, R N A ve A T P gibi moleküllerin yapısına katılır. Doğru. Deoksiriboz ve riboz şekerleri e, karbonhidrattır. Hem e, R N A'da hem D N A'da e, beş karbonlu şekerler bulunur. Bu da doğru bir ifade. Enzimlerin yapısına katılır. Hayır. Enzimlerin yapısına proteinler katılır veya mineraller katılır. Yani düzenleyici olarak görev alırlar. Yine enzimlerle ilgili. Yani enzim veya hormon yapısına katılmadığı için düzenleyici olmazlar. O yüzden doğru cevap bir iki A seçeneği olacak. Tüm monosakkaritlerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Glikozit bağı bulundurmazlar. Doğru. Monomer oldukları için glikozit bağı bulundurmazlar. Disakkaritler veya polisakkaritler bulundururlar. Kapalı formülleri aynıdır. Yanlış. Tüm monosakkaritlerde kapalı formül aynı olmaz. Çünkü e, riboz e, beş karbonlu mesela, e, glikoz altı karbonlu. Bu yüzden formülleri aynı olmaz. Fotosentez üretilebilir. Doğru. Bitkilerin hepsi, yani fotosentez yapan bitkiler e, monomerleri üretebilirler. Tüm monosakkaritleri. Solunum tepkimelerine katılırlar. Yanlış. Çünkü e, R N A'nın ve D N A'nın yapısına katılan monosakkaritler var. O yüzden doğru cevap B seçeneği olacaktır. Bir sindirim enzimi aşağıda verilen karbonhidrat çeşitlerinden hangisine etki edemez? Sükroz disakkarit sükroz enzimi tarafından sindirilebilir. Sükraz. Nişasta polisakkarit, glikojen polisakkarit, bunlar amilaz enzimi tarafından sindirilir ikisi de. Selüloz bazı canlılar tarafından sindirilebilir, tek hücreliler tarafından. Fakat fruktoz monomer olduğu için monomerler sindirilmezler. Solunum reaksiyonlarında kullanılırlar. O yüzden cevap E seçeneği olacak. Canlılarda bulunan disakkarit molekülü ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Bir laktoz molekülü glikoz hidroliz edilirse iki molekül glikoz oluşur. Yanlış. Laktoz glikoz artı galaktozdan oluşur.
O yüzden bu yanlıştır. Maltoz molekülü insanın hücre içinde sindirilir. Yanlış, çünkü maltoz bizim hücre içimizde e, bulunmaz. E, ancak hücre dışında sindirilir. Yani bağırsağımızda sindirilir, hücre dışında. O yüzden yanlış. Sükroz bitkiseldir. İnsanda hücre dışında sindirilir. Bu doğrudur. Sükroz çay şekeridir. Çay şekeri ve bitkiseldir. O yüzden hangisi doğru dediği için e, cevap C seçeneği olacaktır. Glikojen, selüloz ve laktoz molekülleri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Her üç molekül de insanda sindirilir. Sindirilmez çünkü selüloz sindirilmiyor. Selüloz. Glikojen sindirilir, laktoz sindirilir ama selüloz sindirilmez. O yüzden her üç molekül de insanda sindirilir ifadesi yanlıştır. Her üç molekül de glikozit bağı bulunur. Bu doğrudur. Çünkü glikojen polimerdir. Selüloz polimer, polisakkarit, laktoz da disakkarit. O yüzden glikozit bağı bulunur. Sadece monomerlerde glikozit bağı bulunmaz. Her üç molekülde de glikoz bulunur. Evet, doğrudur. Bütün e, polisakkaritlerde ve disakkaritlerde e, glikoz molekülü ortaktır. Doğru cevap iki ve üç D seçeneği. Karbonhidratlarla ilgili aşağıda ifadelerden hangisi doğru değildir? Glikoz, fruktoz, galaktoz hücre zarından porlardan geçebilirler. Doğrudur. Nişasta ve selülozun farklı olmasında glikozların bağlanma şekilleri etkilidir. Doğrudur. Laktoz memeli hayvanların süt bezlerinde üretilir. Doğrudur. Hayvan sindirim kanalında glikojen bulunurken nişasta bulunmaz. Bu yanlıştır. Sindirim kanalında e, glikojen de nişasta da bulunur. Çünkü dışarıdan aldığımız besinleri sindirim kanalında sindiririz, e, ağzımızda ve ince bağırsağımızda. Disakkaritlerin hepsinin sentezinde bir molekül su oluşur. Doğrudur. E, disakkaritlerin hepsinin sentezinde e, bir molekül su oluşur. Dehidrasyonla oluşur. E, monosakkaritler birleşerek disakkaritleri oluştururlar. O yüzden doğru cevap D seçeneğidir. Glikojen, nişasta, selüloz. Bunlar polisakkaritlerdir. İfadelerden hangileri ortaktır? Bu üç polisakkarit için, glikojen, nişasta ve selüloz için deposal özellik gösterirler. Yanlış. Glikojen deposal, nişasta deposal ama selüloz yapısal özelliktedir. Hücre çeperinin yapısında bulunur bitkilerde. Hücre duvarının yapısında bulunur. Yapısal özellik gösterir, yanlış. Deposal özellik de var dedik. Sadece selüloz yapısal. Yapısında glikozit bağı bulunur. Evet, hepsinde glikozit bağı bulunur. Yapısında glikoz bulunur. Tüm polisakkaritlerin monomerleri e, glikozlardır. O yüzden e, hangisi ortaktır dediği için cevap B seçeneği üç ve dört olacak.
Şekilde simgelenen disakkaritlerle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? X, Y, Y, Z, T disakkaritleri insanda sentezlenir. Y sükroz bu bitkiseldir. Bitkisel. Laktoz hayvansaldır. Hayvansal. Maltoz bitkiseldir. Bitkisel. Ee, Y ve Z'nin hidroliziyle oluşan glikoz sayısı aynıdır. Bu doğrudur. Birinci seçeneğimiz yanlıştı. Neden? Çünkü e, hepsi bitkisel olan sükroz var, hayvansal olan laktoz var, bitkisel olan maltoz var. O yüzden bir yanlış oldu. İnsanda sentezlenir. Maltoz ve sükroz insanda sentezlenmez. X ile simgelenen disakkaritler hayvansaldır. X ile simgelenen sükroz ve maltoz bitkiseldir. O yüzden doğru cevap B seçeneğidir. Yani maltoz bitkisel, laktoz hayvansal, sükroz bitkisel olacak. İnsanlarda da sadece laktoz sentezlenebilir. Cevap B seçeneği. Canlılarda bulunan polisakkarit çeşitleriyle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Polisakkaritlerin sentezi sırasında su açığa çıkar. Evet, polisakkaritler çok sayıda monomerden oluşur. Sentezi de dehidrasyondur. Su açığa çıkar. Kitin azotlu polisakkarittir. Doğru. Böceklerin dış iskeletinde bulunur. Böceklerin dış iskeletinde bulunur. Mantarların hücre çeperinde bulunur. Ee, o yüzden doğru bir ifade. Glikojen hayvan, mantar ve bakterilerde depo polisakkarittir. Doğru. Bu sürekli sorulur. Ee, bu da doğru bir ifade. iki bin yirmi beş M S Ö sorusu da vardı bununla ilgili. Bizim kitabımızda bu zaten soru vardı daha önceden. Nişasta deposal, selüloz yapısal polisakkarittir. Bu da doğru. Nişasta depo, bitkilerdeki depo. Selüloz da bitkilerdeki hücre çeperinin yapısına katıldığı için o da yapısal polisakkarit. Dolayısıyla doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Selüloz, kitin ve nişasta ile ilgili özelliklerinden hangileri ortaktır? Bitki hücrelerinde depo edilebilme bu nişastadır. Diğerleri e, kitin hayvansal hücrelerde e, bulunur, dış iskelette. Selüloz da bitkilerdeki hücre duvarının yapısında bulunur. Bu ortak değil. Polimer yapıda olma, evet, hepsi polisakkarittir. Bu ortaktır polimer yapıda olma. Dehidrasyon süreciyle üretilme, evet, su çıkışı olur. Sentez sırasında su çıkar. O yüzden biz buna dehidrasyon deriz. Bu da doğrudur. Yapısında azot bulundurur. Bu kitinle alakalı bir özellik. Yapısında azot bulunduran. Diğerlerinin yapısında azot bulunmaz. Karbon, hidrojen, oksijen bulunur. Kitinde ise karbon, hidrojen, oksijen ve azot bulunur. Selülozda karbon, hidrojen, oksijen bulunur. O yüzden ortak dediği için cevap iki, üç B seçeneği olacak.
Aşağıdaki karbonhidrat çeşitlerinin hangisinin yapısında glikozit bağı bulunur? Glikozit bağı disakkarit ve polisakkaritte bulunur. Monomerlerde e, bulunmaz. Monosakkaritlerde riboz monosakkarit, R N A'nın yapısına katılan beş karbonlu monosakkarit, fruktoz monosakkarit, deoksiriboz D N A'nın yapısına katılan monosakkarit. Bunlar monomer, yani monosakkarit. Glikoz monosakkarit, sükroz e, glikoz artı fruktoz olduğu için bu yüzden bunun yapısında bir tane glikozit bağı bulunur. Cevabımız E seçeneği olacaktır. Canlılarda glikoz molekülünün fazlasının depolanmasıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakteri glikojen şeklinde depo eder. Doğrudur. Bakteriler ve arkeler glikojen şeklinde depo ederler. Bitkiler nişasta olarak depo ederler. Doğru. Hayvanlar glikojen şeklinde ederler. Doğru. Hayvanların depo e, maddesi glikojendir. Karaciğer ve kaslarda depo edilir. Arkeler de prokaryotların hepsi glikojen şeklinde depo eder. Mantarların depo şekli glikojen olması lazım. O yüzden bu seçenek yanlıştır. Cevap D seçeneği. Disakkaritle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bir disakkarit oluşması sırasında bir molekül su açığa çıkar. Doğrudur. Bir tane su çıkar. Bir disakkarit olduğu için. Disakkaritler polisakkaritlerin yapı taşı değildir. Doğrudur. Çünkü polisakkaritlerin yapı taşı glikozdur. Yani disakkaritler değildir. A T P yapısına katılırlar. Yanlıştır. A T P yapısında riboz bulunur. Riboz da monosakkarittir. Disakkarit oluşurken monomerlerin birbirinin aynısı olması zorunlu değildir. Doğru. Mesela glikozla e, fruktoz birleşebilir veya galaktoz birleşebilir. Yani dolayısıyla aynısı olması zorunlu değildir. Disakkaritler oluşurken monomerleri glikozit bağıyla bağlanır. Bu da doğrudur. Yani cevabımız D seçeneği, şey, C seçeneği olacaktır. A T P yapısına katılırlar. Yanlış bir ifade. Cevap.